Ee, İstanbul'umuza geçmiş olsun, başımız sağ olsun. E, takdir edersiniz ki şu anda e, süreci e, emniyet birimlerimiz e, ve tabii sağlık birimlerimiz yürütmekte. E, biz de içeride olay yeri incelemenin yapıldığı bölümde süreci uzaktan takip ettik. Şu an ne yazık ki e, az önce İstanbul Valimizin açıkladığı üzere e, kayıplarımız var, e, yaralılarımız var. Muhtelif hastanelerde takibi yapılıyor. E, farklı ihtimaller üzerinde çalışmalar sürüyor ama bütün bunların açıklama konusundaki yetkilisi, merci, e, emniyet birimlerinin raporuna göre yapılacaktır. Biz de süreci buradan takip ediyoruz. E, milletvekillerimizle birlikte e, olay yerine e, gittik. Süreci takip ediyoruz. Geçmiş olsun. E, Bu yarayı sarmak tabii ki hepimizin e, sorumluluğu. Hep birlikte bu zor anları aşarız. İstanbulluların e, bu anlamda gönlü ferah olsun. Hep birlikte aşarız. Birlikte hareket etmeliyiz ve birlikte süreci e, yönetmeliyiz, çözmeliyiz. Bu manada e, devletimizin hangi kurumu olursa olsun hep birlikte e, sürece dair sorumluluk alacağımızdan e, kimsenin kuşkusu olmasın.